Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Excel VBA'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda user form'un yapısı nedir, ne işe yarar, bununla ilgili kısa bilgi vermeye çalıştım. Bugün bir örnek çalışması yapalım dedim. Tek video halinde çekersem çok uzun olabilir. O yüzden parça parça çekmeyi düşünüyorum. Bugünkü videoda bir tasarım kısmını yapalım dedim. Şimdi yapımız şu şekilde olacak. Mesela ne diyelim? Kimlik no, ad, soyad, doğum yeri yazalım. Cinsiyet olsun, departman olsun, çalışacağı bölge, işte bildiği <clears throat> yabancı dil olabilir. Adres. Siz uzatabilirsiniz ya da nasıl bir yerde işlem yapacaksanız ona göre bir veri çizelgesi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da aşağı komple seçtikten sonra bir kenarlık yapısı uygulayalım. Kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şimdi yapımız şu şekilde olacak arkadaşlar. Bir form yapımı arayüzü açılacak. Bizden bu bilgileri isteyecek. Biz bilgileri girip kaydet dediğimizde bilgiler buraya aktarılıp bir veri tabanı oluşturmaya devam edecek arkadaşlar. Şuradan da şekil ekleyelim. Bu şekildeki amacımız user form, yani form arayüzünü açabilecek bir buton oluşturmak. Metin kutusu diyelim. Yeni kayıt ekle olsun bunun da ismi. Şöyle ortalayalım. Kalın yapalım. Biraz büyütelim. Şuradaki biçimlerden de şöyle bir biçim ekleyelim. Bu butonu daha sonra kod yazmaya başladığımızda bir makro ataması yaparak form arayüzünü açacak bir buton haline getireceğiz arkadaşlar. Bu videoda ilk önce bir tasarım kısmını yapalım dedim. Alt F11 ile Vba arayüzünü açıp sayfa 1 kısmına bir user form yapısı açıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim. Hatta biraz daha indirelim. Şimdi öncelikle bir başlık yapısı, yani label'la bir başlık atayalım. Şöyle.
Tamam. Şurası label 1 olsun. Buranın caption kısmını yeni personel kayıt diyelim. Şuradan Times New Roman 12 seçelim. Bunu bir de ortalayalım isterseniz. Şöyle bir yapıda yeni personel kayıt şeklinde bir başlık oluşturduk. Şimdi bize hangi bilgiler lazım? Kimlik numarası, adı, soyadı, doğum yeri, cinsiyet, departman, bölge, yabancı dil ve adresin sorulması gerekiyor. Bunlarla ilgili bir label'lar atayıp daha sonra gerekli veri alma yöntemlerinden uygun olanı seçip veri almaya başlayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir şuraya bir label oluşturalım. Daha sonra Ctrl C ve Ctrl V ile 3 4 tane olsun. Şöyle alt alta getirelim. Şu çizgiler pardon hizalı şekilde olsun ki şuraya ad soyad yazarız. Doğum yeri bilgisini buradan alırız. Şuraya kimlik numarası alabiliriz. Şunu biraz daha açalım isterseniz. Pardon. Şuraya da adres yapısını açalım. Şimdi öncelikle name kısmında ben buraya bir isim vereceğim. Artık bundan sonra kod çalışması yaparken buranın ismi isim olacak arkadaşlar. O bizim için önemli. Tek tek işte label 1 miydi, label 2 miydi gibi bilgileri çok fazla değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi buranın caption'ını yapalım. Ad, soyad diye. Tekrar kalın Times New Roman biraz büyütelim. 12 olsun. Şuranın ismini ikinci kısımda ne koyalım? En uygun olan tablomuza bir dönelim. Kimlik, ad, soyad, doğum yeri, cinsiyet. Doğum yerini alalım. Yani doğum yeri diye şuranın ismini doğum yapalım.
doğum yeri olsun. Kalın Times New Roman. Şunu 12 yapalım. Üçüncü kısım kimlik no olsun. Şöyle kimlik ismini tanımlayalım. Kimlik no diye de yazalım. Times New Roman kalın 12. Tamam, solda kalacak şekilde dursun. Şuraya adres ismini yazalım. Şuraya da adres diyelim. Şimdi ad, soyad, doğum yeri, kimlik numarası ve adres kısımlarını oluşturduk. Şimdi bunlara birer de text box yapısı atamaya çalışalım. Şunu biraz daha şöyle çekersek ortalı olacak şekilde daha güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi şuradan 2, 3, 4 tane Ctrl C, Ctrl V ile atamasını yaptık. Şöyle adresi de şuraya bırakalım. Adres kutusunu biraz şöyle uzun yapalım. Çok da büyük olmasın da. Şöyle bu şekilde yapalım işlemini. Aslında şuradaki isimleri değiştirmemin çok bu anlamı yok arkadaşlar. Çünkü önemli olan şuradaki text box'lardan almak. Öyle yapalım. Şurası label 1 olsun. Niye değiştirmedi? Ha, label 1 var. Pardon. Buraları değiştirmeyelim. Label 3, label 4 kalsın. Çünkü bunlarla çok bir işimiz yok. Şurası da label 5 olsun. Şuraların isimlerini değiştirelim. Şuraya isim yazalım. Şurası doğum olsun. Şurası kimlik olsun. Şurası da adres olsun. Çünkü buradaki name kısmını kod yapısında bunlara atıf yaparken kullanacağız arkadaşlar. Çünkü buradaki label'larla çok bir işim yok. Bunlar sabit bir başlık olarak düşünebilirsiniz. Çünkü buraya yazılacak isim, yani text box içerisine yazılacak bir karakteri isim yapısıyla çağıracağız biz. O yüzden bunlara bir isim tanıdım. Label'lara gerek yok O yüzden onları eski haline çevirmiş olduk. Şimdi user form'da unutmadan şunu da bir açalım. Show modal false yapalım. Çünkü show modal neydi? User form ekrana geldiği zaman arkayı kitleme ya da açık bırakma işlemiydi. Bunu false yaptım. Ya da true da olabilir. Arka planda herhangi bir işlem yapmamak için. True olsun. Bu şekilde kalsın. Yani user form açıldığı zaman arkada herhangi bir işlem yaptırmasın hücrelerde. Onu ayarladık. Bunlarla ilgili başka yapacağım bir şey var mı diye bakıyorum. <clears throat> Şu uzun olduğu için şurada multiline var. Multiline dediğim kısım arkadaşlar, bir şey yazdığımız zaman eğer sığmazsa şu alana ya devam edecek sağa doğru soldakini kapatıp ya da bir alttaki satıra geçecek. Eğer buradaki multiline kısmını true yaparsak sığmadığı noktada bir alt satıra geçişini sağlamış olacağız. Burası uzun olduğu için adres kısmı uzun bir şeyler yazılabileceği için bunu yaptım. Diğerlerinde de gerek yok. Çünkü sığar yazılacak olanlar. Hemen tablomuza dönelim. Kimlik, ad, soyad, doğum yeri, cinsiyet. Cinsiyet yapalım. Şimdi cinsiyet bir options button sisteminde yapalım. Çünkü hangi cinsiyeti tıklarsak o sonucu döndürsün ve ya erkek ya kadın, yani ikisini de aktif hale getirmemeye çalışacağız. O yüzden options button yapısı kullanacağız arkadaşlar. Bir de checkbox yapısı var. Onunla karıştırmayın. Checkbox yapısında birden fazla veri işaretleyebiliyoruz. Onu da nerede yaparız? Mesela yabancı dil kısmında yapabiliriz. Şimdi öncelikle bir frame, yani bir çerçeve açacağım ben cinsiyet için. Şöyle gelelim. Şöyle bir yapının içerisinde bir frame açtım. Daha sonra buradan gelelim. Ne var? Checkbox değil, Options Button yapısını. Şöyle Ctrl C, Ctrl V iki tane olsun. Şu şekilde alt alta. Şuraya erkek diyelim. Şuraya kadın diyelim. Daha sonra Options Button 1, Options Button 2.
Herhangi şey nerede? Heh. Yine Times New Roman kalın seçelim. Şunu 12 yapsak çok büyük olur mu? Yok. Caption kısmını da şöyle erkek yazalım. Şuraya kadın başlığını atalım. Buraya da yine bir kalın ve Times New Roman 12 seçeneği olsun. Şuradaki frame dediğim yapıya da name kısmına dursun. Caption kısmına cinsiyet yazalım. Şöyle olsun. Şunu biraz açalım. <clears throat> Yani ya erkek ya kadın seçeneği aktif hale gelecek. Aktif hale getirdiğimizin değeri true dönecek arkadaşlar. Örneğin şuradaki value değerinin false, eğer tıklama işlemi yapıldığında da bunlar true haline gelecek. Biz kod yapısını o şekilde tanımlamaya çalışacağız bunu. Yani mesela erkeğe bastığı zaman true değeri döndüğünde diyeceğiz. Şu şu işlemi yap ya da false değeri döndüğünde şu şu işlemi yap tarzı. Şimdi cinsiyeti de yaptık. Başka ne var? Departman, bölge. Yabancı dili bir alt kısma doğru yapalım. Yine bir frame açayım ben şuraya. Şöyle bir frame olsun. Caption kısmına yabancı dil diyelim. Times New Roman 12 olsun. Şimdi options button neydi? Burada hangisini tıklarsak o değer bize true olarak dönüyordu. Ama yabancı dil birden fazla seçimini sağlamak için options button yerine checkbox yapısı kullanacağım. Şöyle gelelim. 1, 2, 3 tane checkbox açtım. Şunların name kısmı şu İngilizce olsun. Kendi ismini de İngilizce yapalım. Şu ne olsun mesela? Almanca olsun. Yani Almanca ismiyle çağıracağız. Yine başlığında Almanca diyelim. Şunu da diğer ismiyle çağıralım. Şuradaki ismi de diğer olsun arkadaşlar. İngilizce, Almanca ve diğer. Burada birden fazla işlemi tıklayabiliyoruz. Yine value değerleri her tıkladığımızda true olarak döner. Pasif halde kaldığında da false olarak döner.
Başka ortalayalım mı diye <clears throat> düşündüm ama yok, gerek yok. Solda daha iyi. Yabancı dil kısmını da bu şekilde yaptık. Genişliği iyi diye düşünüyorum. Hatta şuradan biraz daha kapatabiliriz. Ad soyad aldık. Doğum yeri, kimlik numarası, adres, cinsiyet, yabancı dili de aldık arkadaşlar. Departman yapısını açalım. Şimdi departmanda da bir combo box, yani açılır bir kutu sistemi kullanmayı düşündüm. Yine bir frame yapısı açalım. Hatta şöyle yapayım. Şunu buraya kopyalayayım. Şunları kaldırayım. Şey aynı olsun diye, boyutları aynı olsun diye. Şöyle yukarıda oldu. Bir tane aşağı. Tamam. Burası frame'ler kalsın. Şurası cinsiyet değil, ne olacak? Departman olacak. Onu değiştirdik. Şimdi içerisine bir combo box yapısı yapacağım arkadaşlar. Yani şurada bir hatırlarsanız veri doğrulamada bir işlem yapıyorduk. Hani açılır bir liste yapıyorduk. O hangisini tıklarsak o aktif hale geliyordu. Onun için bir combo box yapısı uygulayacağım. Şöyle biraz daha sağ. Yani şurada açtığımız zaman yapı oraya gidecek arkadaşlar. Combo box'ın değerini de departman olarak döndürelim. Çünkü o şekilde işlem yapacağız. Sonra bir combo box daha açayım. Ona da neyi koyalım? Bölgeleri. Yani bölgeleri de seçim haline getirelim. Şöyle bölge diyelim. Şuranın name ismini de bölge şeklinde ayarlayalım. Times New Roman şeklinde açılsın yine içerisi. Şimdi ne yaptık? Ad, soyad, doğum yeri, kimlik, ad, soyad, doğum yeri, cinsiyet, departman, bölge, yabancı dil, adres. Bunlarla ilgili yapıları bu şekilde oluşturduk. Hatta şunları biraz daha şöyle aralarını geniş olacak şekilde açabiliriz. Şunu bir tık daha yukarı açalım. Şöyle.
Cinsiyet, departman, yabancı dil, adres. Yani alacağımız bütün bilgilerin başlıklarını aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bilgi alacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane bilgiyi bu şekilde bu tasarımla almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi de bunlara birer buton atayalım. Bir kaydet butonu, bir de çıkış butonu arkadaşlar. Bunun için de command buton dediğimiz yapıyı kullanalım. Şöyle gelelim. Şöyle bir tane, bir tane de şöyle aynı hizada olacak şekilde. Şunu kaydet ismiyle çağıralım. Şunu büyük mü yazdırsak diye düşündüm. Küçük mü yazayım? Bakacağım hemen. Kalın, Times New Roman 12 büyük kalsın. Şu da <clears throat> çıkış diye atayalım. Kalın, Times New Roman 12 şeklinde olsun. Şimdi yeni personel kayıt, ad, soyad, doğum yeri, kimlik, adres, cinsiyet, departman ve bölge yapılarını oluşturmuş olduk arkadaşlar. F5'e bastığımızda da ekrana bu şekilde gelecek. Biraz büyük gibi geldi bana da. Çok büyük mü geldi ya? Bunu biraz küçültelim bence. Şunları biraz küçültelim. Şöyle yukarı doğru taşıyalım. Şunu da böyle yapalım. Şunları hafif küçültelim.
Şunu da biraz şöyle biraz daha iyi gibi duruyor. F5 yapayım. Sanki biraz daha iyi arkadaşlar. Bu şekilde veri alabiliriz. İsterseniz boyutlarıyla bu şekilde oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela bir Options button'da cinsiyette hangisini tıklarsam bir tıklamadığım kısım pasif hale geliyor. Yani true false, biri true dönerken diğeri false şeklinde dönüyor. Ama yabancı dilde kullandığımız checkbox yapısına birden fazla tıklama işlemi yapabiliyoruz. Yani seçim işlemi yapabiliyoruz. Şu adresi biraz yukarı kaldıracağız. Bir açılır liste aldık. Kaydet, çıkış. Şu aynı hizada buna bakıyorum. Değil. Şunu bir kaldıracağız. Şimdi olduğu gibi. Böyle bir form yapısı yaptık. Bu formun rengini vesaire arka planlı resim de yapabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış. Buradaki user form'un back color kısmını buradan bir renklendirme yapabilirsiniz. Nasıl kullanmak istiyorsanız. Ama ben bu şekilde kullanacağım. Ayarlarını oradaki renk ayarlarından işlem yapabilirsiniz. Başka tasarımda yapacağımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Şuradaki yeni kayda ekle dediğimde bu ekran karşımıza gelecek. Buradaki bilgileri dolduracağız. Kaydet dediğimde buradaki satırlar dolmaya başlayacak arkadaşlar. Çıkış dediğimde bu ekran kapanacak. Basit bir şekilde user form'u böylece tasarım kısmını yapmış olduk. Dediğim gibi veri tabanınız neyse ona uygun user form yapısı uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videoda da bunların kodlama işlemlerini yaparız. Ne yazarsak onu oradaki veri tablomuza aktarmasını ve başka hangi bilgileri yapmasını istiyorsak onları uygulama şeklinde kullanacağız arkadaşlar. Genel anlamda bu şekilde bir tasarım yapısı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.